Gel. Gel. Miki nerede? He? Miki nerede? Nerede? Gel Miki'ye gidelim mi? Gel. Miki? <laughs> Miki? Miki? Miki dün üzdün beni ya. Bitti mi su? Gel. Mama bitmiş. Su var biraz daha. Miki. Karnını doyurmuşsun Miki. Yok tamam tamam. Tamam. Dün bir abla yazdı bana. Dedi ki o yavrusunu götüreceğinden korkuyor dedi. Çok mantıklı geldi bana. Dur rahat ye şurada. <laughs> Rahat ye şurada. Miki büyüdü. Miki'nin götü köpek büyüttü. Heh. Bismillah. Ay. Akşam ağrı kesici alıyorum ya. Ayağım rahat çok şükür. Ağrımıyor. Gündüz zorlanıyorum. Miki. Miki. Allah'ına kurban oldum Miki. Yaradanına kurban oldum Miki. He. Bak annen şey süt olacak. Var herhalde arkadaşlar bak. Ama sanki ilk geldiğimizde yok gibiydi. Hani biz anneye iyi bakıyoruz. Anladınız mı? Mamasını suyunu hiç eksik etmiyoruz. İki elim kan da olsa geliyorum. Şuna baksana. Yine kanamış biraz ama. Ağrı yok çok şükür. Ağrı kesici kullanıyorum ya. <laughs> Küçük ağzını yiyeyim Miki. Miki'nin kuyruğu da vantilatör gibi. Şu var hiç durmuyor. Titreşimli şey gibi. <laughs> Anne acıkmış. Dün 10 dakikalık video çektik. Beşer beşer YouTube'a paylaştık. 10 dakika başını okşadım. 10 dakika. 10 dakika. Bugün de 10 dakika okşayalım mı? Ama abilerin ablaların sıkılır. Okşayalım ama video yapmayalım. Hı? Hadi karnını doyur hadi. Hadi karnını doyur. Vantilatör Miki.
Allah'ını kurban olurum ki. Hadi hadi karnını doyur hadi. Sen bize lazımsın. Miki'nin güzel annesi. Tamam tamam. Hadi karnını doyur hadi. Hadi ben sana su getireyim. Suyunu tazeleyelim. Yayla suyu doldurdum sana. <laughs> Miki'nin karnına bak hele, Miki'nin karnına. Miki'nin karnı şişti. Miki la. Miki seviyor beni. Valla. Ben de Miki'yi seviyorum. Değil mi Miki? <laughs> Miki sağlara indi. Ha. Miki. Miki aynı ne gibi biliyor musun? Tarla faresi gibi. <laughs> Gel lan, nereye gidiyorsun, gel. Miki. Gel. Gel. Bu Allah'ını seversen. Aynı etrafında dönüyor ne yapıyorsa. Heh. Hani öyle hani bugünkü bulduğumuz fare var ya, aynı onun gibi. Bak su arıyor. Miki su arıyor. Miki'ye su getireyim ben. Bunu var ya aynı çikolata gibi ne yapacaksınız biliyor musun? Çikolata gibi yiyeceğim çikolata. O çikolata doldurdu o çikolata. O çikolata doldurdu. O çikolata doldurdu. Hadi tamam. Yok yok götürmeyeceğim. Ben dünkü ablanın dediği mantıklı. Gel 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 gel. Burada var birkaç tane can. Gel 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 gel. İnşallah ulaşırız. Akşam akşam karnını doyururuz. Ha, bir tanesi bu. Gel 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 gel.
Gel. Nerede arkadaşlarım? Bir de orada mı var? Evet. Gel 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 gel. Gel bakayım. Nerede arkadaşlarım? Hı? Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Neredeler ki? Nerede arkadaşlarım? Gel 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 gel. Ha gel. Ha bu da korka gelmez. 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 Gel. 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 Bak. Bak buraya bırakıyorum bak. Ekmeğini buraya bırakıyorum. Gel. Bismillah. Gel kızım, o alacak o. Gel. Bak. Korkar. Şşt, şşt, buraya gel. Buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Bugün çarşamba. Gel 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 gel. Gel o onun. Gel. Gel bismillah. Bak seninki burada. Gel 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 gel. Kızım niye korku diyorsun? O aç kalıyor. Gel gel gel. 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 Heh, tamam o gel. Tamam işte gel buraya gel. Gel gel hadi. Aldı gitti, çok iyi. Bu yeni attılar buraya. Bir hafta falan oldu. Korkuyor. Gel.
Garipler ya. Gel. Al bebeğim. Hadi. Gecen iyi olsun, tamam? İlk defa bu kadar yaklaşıyoruz. Garipler ya. Hadi sen de git de yemeğini ye hadi. Gecen iyi olsun.